Ay merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabamızın arkasına e, böyle mindere falan açarak bir yer yaptık kendimize.
Abla
Abdullah Abdullah cips yiyor. Ece
Etrafa bakıyorum. İstiyorum.
Eda da oturuyor bu şekilde.
Kulaklıkla.
Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir yer gördük, dağdan su geliyor. Şöyle biz de hemen durduk.
Çeksene.
Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Eda. Eda bana bak, çekiyorum seni. Buraya bak. Tamam, çektim.
Bir tane daha istiyorum, bir dakika.
Evet arkadaşlar. Allah Allah, düşeceğim şimdi. Bu arada ben de ayak yalın geldim.
Ay. Gelin bundan içelim.
Wow.
Aa, çok güzel, aynı deniz suyu gibi.
Çok güzel. Şöyle şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar önce elimizi yıkıyoruz ve içiyoruz.
İç bakayım.
Bayağı da çıktım.
Arkadaşlar dağ suyu olduğu için temiz.
Biraz şuradan içelim.
Topraklar bu suyu süzüyor çünkü. Allah.
Arkadaşlar çok temiz, gelin bakın.
Bayağı da yükseğe çıktık ya.
Geldi. Bir dakika suyu göstereceğim size.
Bir dakika suyu size gösterelim.
Bak.
Evet.
Tertemiz.
Temiz su yani. Ay ben içeceğim biraz.
Bak.
Biliyor musun? Dur ben kendim içeyim.
Çok güzel gerçekten tadı.
Hmm, çok güzel.
Burası çok güzel.
Arkadaşlar burası şuradan gidiyor bakın hala.
Bu deniz gibi ayağım.
Deniz gibi be. <laughs> Denizin çok düşüyor. Bakın taştan taşa oynuyormuşuz gibi. Şöyle. Bu arada sesi çok güzel geliyor. Bakar mısınız?
Aa, denizin içine geliyorum.
<laughs> Eda su içmekten bir hal oldu.
Abla şunu tut ya.
<laughs> Bak. Bakın arkadaşlar, sizi biraz daha yukarı çıkartıyorum.
Abla
Ama burası bir dağ arkadaşlar. Hayvan falan olabilir. Bakın.
arkadaşlar çok güzel.
Ee, daha oraya kadar çıkamayacağım ama bakın orada gördüğünüz gibi. Şurasını görüyorsunuz.
Şurada içmek istiyorum.
Oradan daha da oranın ilerisinden, şu dağın tepelerinden falan geliyor su.
Gerçekten burası çok güzel. Yeter gerçekten.
Ee, bizim gecemiz yer burası değildi tabii ki de. Biz başka bir yere gidiyoruz ama şey yaptım ben. Bu arada Abdullah da orada bakın. Arkadaşlar nasılsınız diyor. Evet. Arkadaşlar manzara çok güzel gerçekten.
Size şöyle göstermek istiyorum manzarayı.
Arkadaşlar tıpkı kar gibi.
Tıpkı kar geliyor. Arkadaşlar bu su daha temiz. Çünkü bu suyu, e, suyu topraklar süzüyor. Ve toprakların süzülmüş olarak geliyor buralara. Bakın. E, şu dağın tepesinden buraya kadar geliyor ve buraya kadar süzülerek geliyor. Daha da buradan şu yoldan şuradan ilerleyerek de gidiyor. Çok gerçekten çok güzel.
Abla gel gel.
Ne? Ne oldu?
Çiçek buldum, gel.
Ne buldun? Arkadaşlar bu arada ben ayakkabı geldim. <laughs> Çorabımla geldim. Öleceğim birazdan. Ay çiçek topluyorlar. Çiçekler de ne kadar güzelmiş arkadaşlar. Eda ben şuraya doğru gitsem. Aa şuradan göstereyim size. Bir dakika, buradan çok yakın. Buradan çok yakın arkadaşlar. Durun size göstereceğim. Eda'cığım geçir ya şuradan.
Arkadaşlar güzel buraya gel.
Böyle ben taşlara basarak gidiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh, bakın. Size demin elimle gösterdiğim burası. Şöyle bakın. Hatta biraz da yakınlaştırayım. Buradan bak göremiyorsunuz. Ay düşüyorum. Çıkıyorum, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Ama buralar çok korkunç arkadaşlar. Köpek falan. Kurt her şey olabilir burada. Yılan. Bakın. Buradan uzayıp gidiyor. Şimdi buranın bir de inişi var.
Bak bak mor çiçek buldum, gel gel.
Mor çiçek mi?
Bak bak mor çiçek biraz bak. Bak. Mor çiçek, sarı çiçek.
Hmm.
Aa, bir tane daha buldum. Aa, burada mor çiçek diye çok fazla.
Bakın sarı çiçek var burada.
Ben mor çiçek toplayacağım.
Evet arkadaşlar bakın. Kendimi göstereyim. <laughs> Şuradan yol falan şöyle. Şelale gördük ve hemen indik. Çok güzel.
Elimizi.
Ben daha biraz bir tane içtim. Bu sudan hiç içmedim daha bir tane. Sadece bir tane içmiştim. Şimdi aşağı ineceğim, biraz bu sudan içeceğim. Biraz fotoğraf falan çekileceğiz. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar güzel.
Bunları da sizle paylaşacağım. Eda. Eda buraya bak. Fotoğraf çekeceğim, buraya bak. Eda buraya bakmaz hiç. Bu arada ben biraz burnum tıkanmış, hasta olmuşum. Haydi Eda gel. Ve Ece de geliyor. Ece arabadaydı deminden belli. Ay düşüyordum.
Ece bak sarı çiçek var.
Deminden belli arabadaydı. Şimdi daha yeni geldi.
Değil anne.
Ece, Eda buraya bakın.
Merhaba.
Fotoğraf çekeceğim, buraya bakın.
Arkadaşlar bakın. Ben şey
Fotoğraf çekiyorum. Gideyim biraz da annemle babamı da çekeyim de. Gidelim.